Selam sevgili kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bu lafları söylerken ben biraz utanıyorum. Az sadaka veriyoruz. Yani sadakayı sadece zenginler vermez. İkramı sadece zenginler yapmaz. Fakirlerin de sadakası olur. Azdan az, çoktan çok yani. Sadaka sadece parayla da olmaz. Yerine göre bir tatlı söz, bir güler yüz de sadakadır. Hiçbir şeyin yoksa zalim kafirlere, Yahudilere lanet etmek, kötü söylemek de bir sadakadır. Emri bil maruf nehyanül münker de bir sadakadır. <laughs> İşte ben buna seviniyorum, gülüyorum. Niye? <laughs> Evimde oturan bir garip olarak bakın bu sohbetleri yapıyoruz. Efendim, bunlar da bir sadaka yerine geçiyor. Biliyoruz, inanıyoruz elhamdülillah. İnsanlara bir şeyler öğretmek, özellikle din öğretmek, Allah'ı sevdirmek sadakaların en büyüğüdür. Zenginler mal verirler, alimler can verirler, ruh verirler ilim ile. Şimdi bunu bilmiyorum, bazıları bize ya ne menfaatin var senin bu vaazları yapıyorsun, bu YouTube'da sohbet, reklam da yok. Şu ana kadar biz YouTube'daki videolarımıza reklam almıyoruz. Neden? Almak istiyoruz. Reklam geliri olsun ama patada bir kadın, müstehcen, açık saçık bir kadın çıkıyor. Senin anlattığın dine tamamen ters bir görüntü içerisinde. Biz buna dayanamıyoruz. Kalbimiz bundan rahatsız oluyor. Üzülüyoruz ve reklamı dürüst olanlardan da almıyoruz. Çünkü hangi reklamı vereceklerini bilmiyoruz ki. Ölçü getirmek istiyoruz. Orada standartlar müstehcen olmasın ama gavurun müstehcen anlasıyla benim müstehcen anlayışım farklı. Bana göre bir kadının yabancılar karşı yüzü, el ve ayakları hariç bütün vücudunu göstermesi müstehcendir. Bunlar gözlerini ya da vücutlarının çok parçalarını gösterirlerse ancak müstehcen diyorlar. Böyle el göstermiş, çıplak bacak göstermiş, boyun göstermiş, bunları müstehcen saymıyorlar.
Evet, niye bu kadar konuşuyor veya bu kadar ders ediyorsun, vaaz ediyorsun diyenlere diyorum ki, valla devlet memuruyuz, emekliyiz, efendim belli bir hayat standartına alışmışız. Böyle bol bol veremiyoruz, bol bol veremiyoruz. Az az versek o da içimize sinmiyor. Madem ki vaaz-ı nasihat da bir sadakadır, biz de buradan sadaka sevabı alıyoruz. Böyle kabul edin kardeşler. Yani niye niye diye soruyorsunuz. Demek ki sebebi buymuş diyoruz. Allah kabul eylesin. Allah ne diyorduk? Helalı kabul eder ancak. Rabbim bunları da kendi rızası doğrultusunda yapılmış amellerden saysın. Sonuç itibariyle herkes varından vermeli. Allah yolunda infak etmeliyiz. Allah vermiş. Malsa mal, sağlıkla sağlık, ilimse ilim, neyse yani. Allah sana ne verdiyse sen de ondan kardeşlerine ikram etmelisin. Hoşça kalın ve selam.